Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size çok güzel bir haberim var. Yahoo! Arkadaşlar bakın yeni petler gelmiş. Ama hepsi gerçek paralı ya. Hepsi gerçek paralı olmaz ki. Admin niye her şeyi gerçek paralı yapıyorsun? Bari bunun bir dost yuvası diyor ya, bari bu otuz beş bin lira olsaydı üç bin beş yüz lira falan olabilirdi. Başka bir şeyler gelmiş mi? Gelmiş. Aa, vay canına. Oha, itfaiyeci bile zırhı gelmiş. Arabası üç yüz elmas yetiyor ama alamam. Kağıt para. Alalım mı? Alalım. bin liraya aldık. Ben çarkımı çevirmemişim. Hemen çevirelim. Hayır gelmiyor. beş bin. Hemen kutumuzu odaya çevirelim. Reklam izleyeceğiz. O zaman reklamı biz bir geçelim.
Game of Sultans oynamayı seviyor musun?
Hemen şimdi çarpıya basacağız. Çünkü ben kreatör değilim. üç günlük ücretsizi de alamam. İnşallah arkadaşlar yüz yirmi beş elmas çıkar, amin ya. Sen bir git. <gasps> Arkadaşlar şaka mı? yüz yirmi beş elmas çıktı. Şaka gibi. <gasps> Elmasım bin. Arkadaşlar. Bir dakika, ben şu an şoka girdim. Yemin ederim şoka girdim. Elmasım bin. Bin. Elmasım. Ya bir git ya. Elmasıma bakın. Oh my god. Oh my god. Şaka gibi. Ay bir de bundan yirmi beş elmas çıkıyormuş arkadaşlar. Yemin ederim. Bakın geçen bu hafta dün de arkadaşlar bilmiyorum ama yüz yirmi beş elmas çıktı. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Görüşürüz. Ben bunu Emily'ye, Ruby'ye hemen haber vereceğim arkadaşlar. Görüşürüz.